Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Brawl Pass Plus açacağım. Bir daha şöhretine geçeceğim. Oyunu bıraktığım için karakterleri açamadım. Şimdi geçelim bakayım. Etkinleştir. Satın al. Hop. Hadi bakalım. Açılıyor arkadaşlar. Hadi abi ya. İşlemimiz başarılı oldu. Ve Royal Pass Plus'umuzu açmış bulunmaktayız. Ve fullendi. Zaten burada direkt olarak efsanevi açacağım için sizlere özel. Efsanevimiz burada ve açalım. Ve efsaneviden Surge'ün hiper şarjı çıktı. Aşırı güzel oldu. Aşırı güzel oldu. Arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Beni ya neyse, ödülleri de alalım artık, değil mi? Ya rozet falan da var. Ay, şu kredileri alacağım ben. Bir durun. Dur. Şu 1000 kredi alak bir. Abi keşke buradan gizemli de açılsa, ben direkt zaten gizemli açacağım için. Şuradan ben kredileri toplayak bir. Şöyle bir melodimizi alalım şuradan. Haydi abi ya. Heh. Buradan melodimizi aldık. Çok iyi ya. Ve ay şöhretindeyiz şu anlıkla. Ya bu kredileri almayacağım şimdilik, şey yapacağım. Meeple'a biriktiriyorum yani. Pizza alamadım. Pizzaları şey aldım yani, açıkça söyleyeyim. Abi en önemlisi altın zaten bize. Karakterleri yüksek yapmak için. Yani hadi bakalım. Haydi oğlum ya. Şu hızlı gitsin. Ya kredi. Alıyordum lan daha. Az daha. Bir de şu anlık altın lazım. Ve elmas. Ben zaten elmasçıyım. Şöyle elmasımızı alalım. O kredi aldım zannettim. Bekle. Sus, onu koyuyorum bakalım. Ya şimdi ha, altın. Mücevher. Rozet. Altın. Mücevher. Rozet. Elmas. Zaten otomatikmen 100 elmas geleceği için. Ya fazla önemsemiyorum. 10 elmas. 10 elmas da gayet iyi ve 100 elmasımız. Kaç K acaba, ben altını merak ediyorum şu an. Harbiden lan alıyordum lan da. Ya kostüm aldık yanlışlıkla ya. Neyse. Kostümlerimizi de alalım. Bir aradan çıksın şunlar. Kostümleri de. Ya birisini seçelim illa. Şunu da alalım.
Devam et. Şunları alalım. Star hediyelerini açak sizlerle. Destansı. Ender. Aşağılarda bir şey kaldı mı ya? Kredi kalmış. Şu lan açılmış. Tamam. Şu iki tane şeyi de açayım. Gitsin. Şunları da alalım. Şu ünvanı da alalım. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve bay bay.